Evet, merhabalar. seksen günde portföy büyüklüğünü bir milyon T L üzerine çıkarmak, seksen günde devre alem video serisinin on ikinci gündeyiz. Borsa İstanbul yüz endeksi ile analizlerimize başlayalım. yüzde iki nokta yirmi altılık artışla hisse senetleri bugün itibariyle yukarıya doğru sert bir şekilde hareket ettiğini gözlemledik. Tabii ki öne çıkan, ön plana çıkan bugün itibariyle yüzde dört nokta kırk altılık artışta bankacılık endeksini görüyoruz. Borsa İstanbul yüz endeksine yer alıp da artmayan hisse senetleri tabii ki oldukça fazla sayıdaydı. Bankacılık endeksinin diğer endekslere nazaran kuvvetli artışı söz konusuydu. Nitekim halka arz endeksinin bugün Borsa İstanbul pozitif olmasına rağmen değer kaybettiğini gözlemledik. yüzde sıfır nokta otuz birlik düşüş gösterdi. İletişim endeksi bankacılık endeksinden sonra ön planda olan endeksi yukarıya doğru hareketini sürdürdü. Evet, şöyle bir geçmiş verilere baktığımız vakit esasen Borsa İstanbul yüz endeksine baktığımız vakit daha evvel iki sefer on bin sekiz yüz seviyelere kadar hareket ettikten sonra buralarda tutunamamıştı. Dolayısıyla yarın veya cuma günü tekrardan bu seviyeleri geçmeye çalışacak ve tahmin olarak da bu seviyeleri geçtikten sonra haftayı on bir bin seviyelerinde kapatma ihtimali söz konusu BIST endeksinin. Evet, Sönmez Pamuklu hisse senedi yüzde sıfır nokta altmış üçlük artışta seksen T L'den gün noktalı. iki bin yirmi dört yılında hisse senedinin hareketine baktığımız vakit seksen T L ile yüz yirmi T L arasında genel çerçevede hareket ettiğini görmekteyiz. Evet, Sönmez Filament hisse senedine baktığımız vakit günü tavan fiyatı olan doksan yedi nokta dokuz T L'den kapatan hisse senedi gün ortasında on ikiden evvel hisse senedi tavan fiyatı olan doksan yedi nokta dokuz T L'ye kadar hareket ettikten sonra zaman zaman tavanı bozsa da bu seviyede kapatmasını bildi. Avrupa G O hisse senedi kırk iki nokta on altı T L'den burada gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinin yukarıya doğru hareketlenmeye kıpırdandığını gözlemiştik. Bugün de bu hareket devam ettiğini görüyoruz. Benzer şekilde dün itibariyle yapmış olduğum analizde tepki vermesini düşünmüş olduğum hisse senetlerinden Batı Ege G O hisse senedi yüzde iki nokta doksan dörtlük artışta üç nokta on beş T L'den gün noktalı, gün başında üç nokta on beş T L'ye kadar üç nokta on altı T L'ye kadar hareket ettikten sonra gün ortalarına tekrardan saldı fakat gün bitişine doğru tekrardan yukarı doğru hareket ettiğini gözlemledik. Evet, son halka arz hisse senetlerinden Altın Kılıç hisse senedi bir aylık süre neticesinde fiyat istikrarı sağlayıcı işlemler neticesinde yatırım tarafından tabii ki hisse geri alım yapılarak fiyat istikrarı sağlanmaya çalışılmıştı. Bugün itibariyle fiyat istikrarının sona erdiği gündü. Dolayısıyla yarın hisse senedi acaba nasıl bir yön çizecek kendisine. Bir ay boyunca hisse senedi ile ilgili Deniz Yatırım alışlar yapıyordu. Deniz Yatırım bir ay boyunca ortalama yirmi bir nokta yirmi yedi T L'den yaklaşık yedi nokta üç milyonluk alış neticesinde yüz elli beş milyonluk hisse senedi sahibi oldu. Bundan sonraki hikaye acaba ne şekilde şekillenecek? on ikinci gün portföy özetine baktığımız vakit portföyün büyüklüğü yüz yetmiş bin dokuz yüz elli iki T L. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım karar vermesi gerekiyor.